Hoş geldiniz. Hepiniz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bu aralar keşfetlerim. Bu aralar canlı yayın keşfetim falan kapandı çünkü uzun zamandır açamıyorum maalesef. Arkadaşlar işte sınavlar falan var ama yarın son sınavımız. O son sınav hiç kolay değil. 35 kişiyiz. Hepiniz hoş geldiniz. PK XD'de yeni güncellemeler gelmiş. Arkadaşlar zırh falan geldi mi? Like da atın. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayalım. Like atmayan benim düşmanım. Tövbe tövbe. Böyle de öyle de. Çıkacaksanız like atıp da çıkın bari. Zırh gelmedi. 2 tane kıyafet geldi. Evet öyle geldi. Arkadaşlar lütfen mod istemeyelim. Kıyafet falan geldi. Ben de aldım. Ve arkadaşlar şöyle şeyler geldi. Ne deniyor ona? Evler geldi falan filan. Yılbaşı şeysi gelmedi. Belki geldi. Ben de gözüm. Ay bismillah arkadaşlar. Rezil olduk. Baba. Şimdi arkadaşlar belli kişileri çağıracağım. Belli kişileri dünyama çağıracağım ve bir şeyler yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Lütfen gelirseniz çok sevinirim. Mesela gelmek isteyenler adını kodunu yazsın. Gelmek isteyenler adını kodunu yazsın arkadaşlar. Tamamdır. Zeynep'i davet ediyoruz ve Sofya'yı da davet edeceğim. Çevrim içi olun yalnız. Zeynep seni davet ettim. Sofya sen çevrim içi olursan davet edeceğim. Acaba çevrim içisi de ben mi görmedim de bakıyorum şey olmuyor. Rose. Rose arkadaşlarım da ekli olman lazım. Çevrim içi değilsin herhalde. Sen de çevrim içi ol.
Şey geldi mi? Neden gelmedin? Ha, gelecek herhalde. Tamam. Bakıyorum abla bug oldu. Nasıl bug oldu? Arkadaşlar bazı kişileri çağıracağım yanıma. Bir şeyler yapacağız sizlerle. Biraz yarışmalar yapacağız. Sizler de izleyeceksiniz o yarışmalarımızı. Buradaki beni hem böyle PK XD'de oynayabilecek hem de beni canlı yayından duyabilecek kişileri çağırıyorum. Meloş X'te, Meloş X'te, X'te 801. Meloş X'te seni çağırıyorum, davet ediyorum. Hadi bakalım gel. Bir daha davet etmeyeceğim çünkü. Aysima 42 10 39 42 42 42 10 39. Aysima. Aysima çevrimiçi olman gerekiyor. Duru YT 41 30. Duru YT. Neden değil? Sanrio diyorum ben sana hala. Zeynep ne oldu? Sofya, Rose sizi davet edeceğim ama online olmanız gerekiyor. Zeynep geldin mi? Gelmediysen bir daha davet ediyorum. Rose seni davet edemiyorum. Neden bilmiyorum. Aa, Zeynep gelmiş. Dıkkın dışın gıdı gıdışın. Dıkkın dışın gıdı gıdışın. Diğerleri neden gelmedi? Bir şey olmuş bak falan olmuş arkadaşlar. Şimdi böyle hepinize, hepiniz değil de beni böyle hem canlı yayından izleyebilecek hem de böyle farklı bir telefondan PK XD'de oynayabilecek arkadaşlarımızı dünyama davet edeceğim ve arkadaşlar şey yapacağız. Böyle şu evimizde bir challenge yapacağız. Duru YT de geldi. Şimdi adınızı kodunuzu yazın. Aranızdan rastgele seçeceğim. Şimdi çoğunuzu davet etmeye çalışacağım arkadaşlar. Tam sonra bakarım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi hemen okuyacağım ama öncelikle bir şey yapmam gerekiyor. Beni biraz beklerseniz çok sevinirim. Hemen öncelikle bir şey yapmam gerekiyor. Beni biraz beklerseniz çok sevinirim. Uy. Bekle.
Evet. Arkadaşlar bir şeye baktım da anladım ben seni Zeynep, tamam. Tamam, anladım Zeynep seni. Yani kötü olmuş. Neden öyle demiş bir yandan anlamadım. Neyse arkadaşlar, şimdi davet etmeye başlıyorum. Rosiye'yi davet ediyorum. Rosiye 1, 2, 3 1, 2. Aklıma 1, 2, 3 gol geldi. YT 784 04 784 04. Ha 04 değilmiş. 404'müş. O zaman bir tane daha 4. Rusya gel, davet ediyorum. Evet. Arkadaşlar yeni gelenler çıkmasın, hemen söyleyeyim. PK XD oynayan arkadaşlarıma size sesleniyorum. Hem beni canlı yayınımdan izleyebilecek hem de farklı bir telefondan PK XD oynayabilecek arkadaşlarımıza bir duyurum var. Arkadaşlar şimdi kendi kendimize video çekmeden bir yarışma yapacağız. Sizler canlı yayınımızda olan kişiler rastgele birilerini seçeceğim arkadaşlar. Ve canlı yayınımızda olan kişiler de bizleri izleyecekler, gelemeyenler ama. Gelenler zaten çoğu kişi gelecek arkadaşlar. Yani kendiniz de izleyebileceksiniz. Arkadaşlar dediğim gibi. Ve işte gelebileceksiniz. Şu an bakın 3 kişi geldi ve daha fazla kişi çağıracağım. Bir 10 kişi falan yaparız. 15 kişi de olabilir. İstediğiniz kadar yazabilirsiniz. Tamam Linoş'un seni de çağırayım mı? Adelora. Evet sen okuldansın. Senin adın Ada mıydı? 78. Linoş'unu seni de çağır. Seni de çağırayım. Adelora. Ben kreatör oldum biliyor musun? Su E Fest. 74 44. Tamam. Davet ettim. Linoş'unu sen de gelebilirsin. İstersen. Şu an senin yazını görmedim de. Belki yazmışsındır. Evet demiş, adaymış.
Tamam, şimdi Adelora'yı davet ediyorum. Geldiysen taşıma isteği falan yolla da ona göre göreyim en azından. Arkadaşlar çek çok fazla akıyor. Göremiyorum hiçbirinizi. Şu an davet etmeye çalışıyorum. Taşıma isteği falan gelsin en azından. Belki gelmiştir diye. Tamam, o zaman şey yapacağım işte. Hani oluyor ya şu yeni gelen moda evinde yapıyorlar şey. Online değilsin, gelemiyorum. Nasıl gelemiyorsun? Aa, bir kişi çıktı. Öbürü nerede? Öbürü kim? Ne oluyor arkadaşlar? Kavga etmeyin. Aa, yapmayın. Ayrılın. Şşt, ayrılın. Ayrılın. <laughs> Tövbe tövbe. Tamam, o zaman davet edeyim Diloş'unuz. Limonunuz muydu adı neydi? Limonunuz. <laughs> Ay, limonunuz yazıyordum. Liloş'unuz. İzlediğim bir kanal vardı, sana limonunuz diyor. Böyle miydi bir atıyorum. Heh, tuttu. Davet ediyorum, gelebilirsin. Meloşix'te seni davet etmiştim zaten. Tamam, şimdi hepinizi davet ediyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bazı kişiler çevrimiçi değil. Rosa seni davet ettim. Sofia seni davet edemiyorum. Biraz çevrimiçi olur musun? Maya diyor. Evet. <laughs> Evet. Ben de duymuştum. Gelemiyor musun? Arkadaşlar neden kimse gelemiyor? Ay geldi. Tamam arkadaşlar, şimdi şey çevrimiçi olacağım o zaman ama özel dünya hala kapalı olacak. Çünkü bazı arkadaşlarımız çevrimiçi olmadığından dolayı gelemiyorlar. De şuradan davet edebiliyor muyum? Sofya seni davet ediyorum. Ettim, gel. Şimdi Suefest'i adayı davet edeceğim. Adaloş muydu? Neydi, bir daha yazar mısın? Marcy seni de davet edeceğim. 104 kişiyiz arkadaşlar. Yeni gelenler hepinizi davet ediyorum. Oda yarışması falan yapacağız. Jüriler falan belirleyeceğiz. Kendi aramızda yapacağız. Video falan çekmeyeceğiz. Geldin mi? Ay.
Hah, gelmiş. Tamamdır. Linoş'unuz bu arada hoş geldin. Dur, seni yönden takip ediyorum inşallah. Etmiyorum şimdi, takip edeyim. Dur bir fotoğraf çekinelim. Linoş'unuzla. Dur, çekinemedim. Ya çekinemedim arkadaşlar, bir dakika. Şu an canlı yayında olan kişiler vardı. Bir çekilebilir misiniz de bir çekinebilir miyim lütfen? Lütfen. Ay şöyle çekiyorum. Birisi dibine giriyor. Aa arkadaşlar. Tamam, biz kaçıyoruz o zaman limonunuzla. Limoşunuzla. Gel buraya. Bir dakika arkadaşlar, geliyoruz. 2 dakika bekleyin şurada. Lütfen. Bir dakika ama. Olmuyor böyle. Ben hepinize fotoğraf çekeceğim. Bir dakika. Tamam çabuk. Lütfen. Tamam, oh çok güzel çıktı. Arkamızda da kalabalık. Şöyle şey yapayım. Süsleyeyim. Şöyle. Biraz daha küçültürsek. Ben seni öpmüşüm gibi. Harika. Bunu da koydum. Harika oldu. Tamam. Bir de sonra istersen shorts da çekebiliriz. Tüm buluştuğum kreatörlerle shorts çekiyorum. Neyse, bu kadar yeter mi acaba? Neyse, yetmez. Başkalarını da çağırırız. Arkadaşlar canlı yayında olan kişiler bir zıplayabilir misiniz? Çünkü bazı arkadaşlarımız belki canlı yayında değil. Çünkü peşimizden gelmeyin diyoruz. Bazı arkadaşlarımız geliyor. Zeynep yayında herhalde. Hepiniz yayındasınız. Fotoğraf çekiniyor birisi. Tamam. Tamam arkadaşlar, davet etmeye devam edeceğim şimdi. Tamam, durabilirsiniz. Anladım, teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar hepiniz burada durabilir misiniz? Hemen biz Linoş'unuzla geliyoruz. Tamam mı? Hepiniz lütfen burada bekleyin. Bakın bekleyin. B E B E K L E Y Türkçeyi unuttum. Neyse, bekleyin burada siz. Bekleyin! Gelmeyin! Allah'ım sesim cırtladı. Arkadaşlar söyleyebilir misiniz bazı arkadaşlarımıza? Sıraya mı girin? Ne alaka? Arkadaşlar bekle, pasta gelecek. Evet, geleceğiz birazdan. Pasta gelecek, bekleyin. Bak. Şurada çekişseydik. Arkadaşlar Meloş X'te canlı yayında mısın acaba? Evet, pasta gelecek.
Veya Rose sen de mi canlı yayındasın? Rose veya Meloş X'te canlı yayındaysanız lütfen beni burada bekleyebilir misiniz? Lütfen peşimden bir dakika bir gelmeyin. Ben hemen oraya geleceğim. Tamam mı? Siz orada kaynaşın aranızda, arkadaş olun. Video çekelim. Şey shorts. Shorts yani dans videosu falan işte. Herhangi bir dans seçebilirsin. Sen seç. Tam Like Jean dansı. Nerede o? Bu mu? Yok değil. Ay arkadaşlar. Teker patladı sanırım. Nerede bu Like Jenny dansı la? Bu da değil, bu da değil, bu da değil. Bu da değil. Ha bu. Dın. Meloş X'te. Lütfen. Bir dakika bekle. Pasta gelecek. Ya arkadaşlar çok güzel olmuştu ama. Lütfen uzaklaşabilir misiniz? Lütfen uzaklaş diyelim. Git git olmaz, biraz nazik davranalım lütfen. Lütfen uzaklaş. Arkadaşlar kavga yok lütfen. Ayrılın. Kavga yok. Ya. Lan bu Rosiye kim? Ha Rosiye şey. Lütfen uzaklaş. Lütfen uzaklaş. Allah'ım ya. What about the Ginny, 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 Ginny. Salın kızı. Bir dakika lütfen uzaklaşır mısın? Tamam arkadaşlar fotoğrafı çekti. O zaman biz hemen bir shorts çekelim. Canlı yayın durabilir. Hemen bir shorts çekelim. Ben hemen bir shorts çekiyorum. Bir dakika. Evet çektik arkadaşlar. Ben çektim. Tamamdır artık olabilir. Tamamdır gelin arkadaşlar. Duruyete ne yapıyorsun orada? Hay herkesi bir yerden buluyorum. <laughs> Gelin. Hepiniz gelin arkadaşlar. Tamam.
Şey yapalım. Jüriler şey olsun. Rosa sen de gel. Linoş'unuz sen benim arkadaşlığımda var mısın? Haberim yok. Sofya sen yok musun Sofya? Sen de davet ettim. Marcy X'te sen yok musun? Marcy olması gerekiyor. Arkadaşlar gelmiyor mu bazı kişilere? Oha! Harika! <laughs> Bir çıktım. Gerçekten mutluyum diyor birisi. Evet dizilebilirsiniz. Dizilin arkadaşlar. Tamam o zaman ben de bir fotoğraf çekeyim, gelmeyin. Bir dakika sizle değil. Hepinizle. Bir fotoğraf çekeyim şöyle hadi. Hepiniz dizilir misiniz? Dizilin. Tamam. Arkamda da olabilirdi ama fark etmiyor. Yanımda da yapabilirsiniz. Ama bakın dibime girmeyin ha. Arkadaşlar benim yanıma geçmeye çalışmayın. Herhangi birisinin yanına geçin. Siz de çıkacaksınız fotoğrafta. Hadi. Tamam. Çok iyi. Arkadaşlar kimisi böyle yere yatabilir. Yere yatabilirsiniz. Mesela herkes dans etmek zorunda değil. Yere uzanabilirsiniz. Köpek kitisini kim çıkardıysa bir şey yapabilir misiniz? Çünkü şey gözüküyor. Yere uzanabilirsiniz, oturabilirsiniz. Evet, bakın mesela geç oraya bir yere. Tamam. Zeynep sen Sofya'nın yanına geçsen olur mu? Oturanlar oturanların yanına geçsin. Ayakta duranlar ayakta kalsın. Şu morlu saçlı oturan biraz daha yakınlaşır mısın? Sen Zeynep oturur musun? Tamam. Lan ölmeyin. Tamam. Yakınlaşın sadece. Tamam. Tamam harika oldu. Tamam harika. Harika oldu. Harika. Oha çok güzel. Frindes. Frindeslerle buluştuk. Tamam. Etiketleyeyim hepinizi. Hepinizi etiketliyorum.
Şuraya da şey koyalım. Ay pardon, şunu koydum. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bazı kişileri neyse koyamıyoruz da tamam oldu bence oldu. Tamam, gene davet etmeye başlıyorum. Bunu yolladım. Harika. Şimdi gelebilirsiniz. Bazı kişileri davet ettim. Beni unuttun. Celil Eli Süt. Tamam, seni de davet edeyim. Eli şey davet ettim zaten. Celil Eli Süt. Seni Zümra. Zümra sen bende ekli olman lazım. Hah. Zümra YT bu musun? Değilmiş. Yanlış kişiyi davet ettik. Bilmiyor. İnşallah gelmez. Tamam gelin arkadaşlar. Gelin. Gelin tamam gidebiliriz artık. Bence bu kadar yeter. Yeter yeter. Siz geri kalanları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bazı kişiler jüri olacak. Lino şunu sen gel. Beraber giyineceğiz tamam mı? Sonra başkalarına da giydirelim. Şimdi geri kalanlar jüri olsun. Bazıları da şurada otursun bizi izlesin. Ya da ayakta en arkada dursun. Ya da şurada otursun bizi izlesin. Jürileri seçiyorum. Jüri olmak isteyenler otursunlar. Tamam. Geri kalanlar da yere falan otursun. Sandalye ayarlayamadım maalesef. Ama 2 dakika sandalye ayarlayayım. Bir dakika arkadaşlar, olmadı böyle şimdi. 2 dakika sandalye ayarlayayım şuraya bir tane. Evet. Şöyle şuraları ayarlıyoruz. Bir şekilde tamam. Şimdi gelebilirsiniz. Tamam, bir kişiyi daha davet ettim ama sen burada gözükmüyorsun. Ondan davet edemedim seni. Tamam, sonra ikimiz jüri oluruz. Yok, davet edemiyorum. Zeynep sen bir yere oturur musun? Şurada bir yere. Zeynep otur.
Zeynep şuraya otur. Zeynep otur. <laughs> Tamam. Bir kişi gelmedi sanırım da olsun. Tamam gelin arkadaşlar. Biz giyinelim o zaman. Odalara girebilirsin herhangi bir odaya istersen. Ben buraya girdim valla. Tamam o zaman ben giyiniyorum arkadaşlar. Sonra yeni kişilere ekleriz. Tamam ya şu Neziko'yu ekleyeyim, üzüldüm. Neziko'yu ekliyorum. Neziko ama sen neredesin? Lino şunu sen giyin, ben onu ekleyene kadar. Ekran donuksa yeniden davet edeceğim. Bir dakika. Yeniden açacağım.